Size bazı kötü şeyler söyleyeceğim. Biraz üzeceğim sizi ama sebep de şu. Biraz talihsiz bir şeye yakalanmışsınız aslına bakarsanız. Doğru yapılmış zaten işlem. Bir problem yok. Fakat testte hastalığınız pozitif çıkıyor. Sebebi neden çıkıyor? Yani bu korona gibi. Korona aşısı vurulmuş bir insanın bir daha korona olması gibi. Köpeğiniz gençlik hastalığının aşısı vurulduğu halde gençlik hastalığını geçiriyor. Pasif olarak geçiriyor fakat sinirsel formunu geçiriyor. Bu ne demek? Virüs sinirlere yerleşiyor. Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Murat Öğret. VETHAS Akademi Veteriner Kliniği'nin sahibiyim. Ailemle bu işletmeye yirmi küsur yıldır devam etmekteyim. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri. Buyurun, hoş geldiniz.
Köpek rahatsızlandı benim de.
Neyimiz var? Buyurun.
Ya gençlik aşısı ya da bir şeyler oluyor köpeğe, bilmiyorum.
Gençlik hastası.
Bak olabilir belki.
Gel.
Bir şey, kesin felç gibi bir şey geçirmeye başladı neredeyse.
Kusma, ishal öyle bir şey var mı?
Var, onlar da var.
İshal var.
Arkaya alın.
Basın Bir halsizlik vardı.
Fırat al.
Pazar günü işte yürüyüş yaptık filan. Normal yürüyordu. Ama dün
Fırat bir şırıngayla da alacağım.
Hı?
Ee, bir, bir miktarını da alacağım. Elektriğin üzerine gelmesin. Aynen. O masaya al ver. Kaç yaşında?
E, altı yedi aylık.
Dün akşam şey verdim. Biraz tavuk mavuk yedi bayağı bir.
Peki şöyle bir şey yaşadınız mı? Ee, köpek bir dönem atıyorum bir gün iki günlük susuz kaldı, sonra yani diyelim ki siz bir yere gittiniz gezmeye, o gün su içmedi. Gelince bir kova önüne su verdiniz, fazla fazla su içti. Böyle bir şey yaşadınız mı?
Biz ne, balkonda yaşıyor zaten. Balkon suyu da var onun.
Hı hı. Hareket ve tavırları çok normal değil.
Yok yok hiç değil yani. Ama pazar günü yürüyüşümüzü yaptık.
Şu anda kırka yakın bir ateşi var, ateş yüksek. Bir enfeksiyon var ama hepsine bakacağız tek tek.
Evet.
Fırat gelir misin bir?
Geldim abi.
Bu taraftan bak merak ediyorsan. Gözün içinden sıvı alıyorum.
Korkma, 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 korkma. Oynama Fırat biraz. Seslere irkiliyor. Ani hareketlere çok çabuk tepki veriyor da göremiyorsa size bazı kötü şeyler söyleyeceğim. Biraz talihsiz bir şeye yakalanmışsınız aslına bakarsanız. Şimdi bakın, iki tane gençlik hastalığı şey aşısı vurmuşsunuz, karma. Normalde yapılması gereken bu. Doğru yapılmış zaten işlem. Bir problem yok. Fakat testte hastalığınız pozitif çıkıyor. Sebebi neden çıkıyor? Yani bu korona gibi, korona aşısı vurulmuş bir insanın bir daha korona olması gibi. Köpeğiniz gençlik hastalığının aşısı vurulduğu halde gençlik hastalığını geçiriyor. Pasif olarak geçiriyor fakat sinirsel formunu geçiriyor. Bu ne demek? Virüs sinirlere yerleşti. Sinirlere yerleştiği için hangi sinire etki ediyorsa ondan rahatsızlık duyuyor. Örnek söyleyeyim, kalça kısmına yerleşiyorsa kalçayı kontrol ettiği kısmı kullanamıyor. Kulağına yerleşiyorsa duyma yetisinde bozukluk var. Görme yetisinde de var. Sizin köpeğinizin şu andaki etkilere baktığımda vücudunu koordine eden koordinasyon sinirlerine de yerleşiyor. Görme ve duyma yetisine de yerleşiyor. Çünkü e, köpek oradaki seslere karşı tepkisi ani. Biz görüyor zannediyoruz ama çok rahat göremiyor köpek. Sebebi de sinirlere yerleştiği için. Peki ne yapacağız? İşin aslına bakarsanız viral hastalıklarda bulaşma gerçekleştikten sonra çok çok yapabileceğiniz bir şeyler yok. Sadece kondisyonunu, dengesini, düzenini arttırabilecek ilaçlar vereceğiz. Bu köpek bundan sonraki döneminde bunu taşıyıcı olacak. Çaresi yok. Bu süreci bir hafta on beş gün içinde atlatırsa daha dirençli olacak. Ee, ama şunlar kalacak. Ee, bu hastalığın altı formu var. Sinirsel formu, sindirim formu, göz formu gibi formları var. Hangisinde kaldı? Diyelim göz formunda kaldı. Gözle ilgili sorunları kalıcı olacak. Sinirlere yerleşti. Dediğiniz gibi arka ayak titriyor ya, o titremeyi yapacak. Sinir nereye yerleştiyse orada hasar verecek. Fakat benim gözlemlediğim kadarıyla köpeğinizde bir komplikasyon var. Yani komple bir her yerde komplikasyon yapmış gibi geliyor. Yani bütün organlarına bulaşmış gibi gözüküyor. Ee, zor bir süreçten geçecek. Hazırlıklı olun. Ya da şöyle yapın. Hiç biz masraf yapmak istemiyoruz. Bu halini bu şekilde geçirmek iyi deniyoruz. Denemek istiyoruz, görmek istiyoruz da diyebilirsiniz. Benim vereceğim şeyler hiçbir mucize değil zaten. Acılarını azaltacak, direncini arttıracak, biraz iştahını arttıracak ürünler vereceğim. Bağışıklık sistemini arttıracak ürünler vereceğim. Bunu da birkaç gün boyunca vermemiz lazım. Böyle bir talihsizlik yaşamışsınız siz. Bu virüsler öldürülmüş virüsler olduğu için şu anda yaptığınız aşılar, öldürülmüş virüsler bağışıklık sisteminde antikor üretmesi gerekiyor. Fakat antikordan önce kendisi hastalığı alıp vücutta taşıyıcı olmuş olabilir. Serum verelim.
Çok az bir hasarla atıyorum sol ayağının bilek kısmındaki sinir sisteminde sen onu fark edemezsin. Kalıcı olmuştur o ama o kadar. Bu biraz daha komplike. Korkutuyor yani beni. Daha girdiğiniz gibi bile sıkıntı olduğu belli oldu.
Yok ya.
Zaten ilk dikkat ediyorsanız hiçbir şey yapmadan tak hemen testi yaptım. Daha girdiğinizdeki kafamdaki gerçekleştirdiğim komplikasyon, aynı yerde gençlik hastalığıyla yaşamış bir köpek mi baktınız?
O daha önceki de öyle öldü de.
dört sene önce yani
O da evde o zaten şeydi, bir hafta içine gitti. Sokakta don, donmak üzereyken bulmuştuk.
muhtemelen o da vardır. Ee, baktığınız bölümde e, virüs üremiş de olabilir. Yani şu yaşadığınız şey tamamen sizin şanssızlığınız bir nevi.
Canım. Saat iki.
Çok çok olabilen bir şey değil yani. Çünkü ona karşı sen onu yap. Ciddi şeyler vermiş buna. Beyne kadar komplike gitmiş bu. Koordinasyon bozukluğu da çok şey değil. Koordinasyon da iyi değil. Gel bakalım şimdi. Gel güzel. Aferin sana. Alabilirsin. Geçebilirsin sen de. Geçmiş olsun. Şimdi neler yaşayacağız? Ee, birkaç gün bu serum için gelmeniz gerekiyor. Ee, bu süreçte sıkıntılı bir süreci olacak ama beş altı gün içinde kendi yemeye başlar, kendinde bir değişiklikler oluşmaya başlarsa ilerleme yapmış olacağız. Virüsün tamamen inisiyatifindeyiz. Sizi her geçen gün uyararak, bilgilendirerek devamını takip edeceğiz. Ee, isterseniz işinizden dolayı zor olursa alo dersiniz, bizim servislerimiz var. Servisler gelir, evde de uygular. Ee, işin kötü tarafı çok güzel şeyleri anlatamayacağım ve beklemede olacağız.
Yok yok, ben anladım zaten.
Ee, süren, süre, sürecinizle beraber korkmayın yalnız. İlla da böyle çok kötü olup da bitecek gibi değil. Tam tersi de gelişebilir. Ama bu süreç bir hafta on günü bulur. Zaten ilaçları verdikçe bak dikkat ediyorsan canlılığı da artar. Ama e, virüsün baskınlığı devam ettiği sürece hep geri geri gelir. E, o yüzden hep irtibat halinde olmuş olacağız. Tamam, gitmiyoruz. Gitmiyoruz bir yere. Sana yok, sana yok, bekle. Sağ olun, teşekkürler.